Şiir, şiir. İsmail Soğukan.
Ölümüme şiir süsü veririm. Dert etme. Ölümüme şiir süsü veririm. Kalemimi sehpadaki anahtarın yanına bırakıveririm usulca. Uyanıp da değdiğinde parmakların al al olabilir. Düşlerim kanamış olabilir. Aldırma. Ben kapıyı çeker çıkarım. Yalnızlığını telaşa verme. Eve bir usta çağır. Tüp gaz kaçırıyor hala. Saçlarını kestirme. Uzat. Sigarayı azalt biraz. Bensiz de rakıya pek yeltenme mi? Şair dediğin dudaklarını kanatmak için kullanır. Kalmış olmalı yine de iyi bak. Son öpüşümü elmacık kemiklerinden sakat. Bilirsin ki mevsim ne olursa olsun güneş koşar adım gelirdi Bursa sabahına. Alnımdaki teri silerdin rüyanı bölüp susamış olurduk sonra. O şerefsiz kuş öterdi birden, bana gülerdin. Uykusu kıymetli deyip bense küfrederdim. Giderdin ama sen zil çalmadan yetişmekti derdin. Çok yordum seni, bağışla. Ama ben de ardından gözlerimde çok çapaklar biriktirdim. Ayak izlerini ise yazılmamış bir şiire benzetirdim.
Ayak izlerini ise yazılmamış bir şiire benzetirdim.
Şiire, şiir.
Şiir.
İsmail Doğu.
Okan Savcı.